Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Dünyanın birçok yerinden son gelişmelerle karşınızdayız. Önce kardeş ülke Türkmenistan'la başlayalım. Türkmenistan'ın Hazar Denizi'nde bir eğitim gerçekleştirdiği belirtilmiş. Türkmenistan, Dersan Tersanesi'nin Türkmenistan'da inşa ettiği birçok bota ve Aselsan üretimi çok sayıda sisteme sahip. Bilindiği gibi ülkemiz askeri ihracat açısından en çok Türkmenistan'a satış gerçekleştiriyor. İkinci olarak Umman Sultanlığı, üçüncü olarak ise Pakistan. S M O sözcüsünden açıklamalar geldi. Yarbay Yusuf Hamut, kısıtlı güçlerimiz aynı İsa hattında şeklinde büyük bir şey olmayacağını belirtmiş oldu. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya Başbakanı Merkel ile bir video konferans görüşmesi gerçekleştirdi. Buna ilişkin fotoğrafları da görmektesiniz. Avrupa Parlamentosu'nun eski Yunan milletvekilinin Türkiye haritasını görmektesiniz. Ayrıca kendisinin bir diğer paylaşımındaki arkadaki fotoğrafa lütfen dikkat edelim. Kardeş ülke Azerbaycan'dan haberler aktaralım. İlham Aliyev'den İtalya paylaşımı geldi. Bunun üzerine biraz eleştiri yapıldığını belirtelim. Şu nedenden dolayı İtalya Dağlık Karabağ'ın enerji altyapısına katkıda bulunacak. Bunu belirtelim. İtalya'nın enerji firmaları Azerbaycan'ın Ağdam, Fuzuli, Kelbecer ve Kubatlı bölgesinde kurulacak trafo merkezleri için ekipman sağlayacak. Çoğu kişiye göre İtalyan bir firma yerine Türk firmayla anlaşılmalıydı şeklinde değerlendirmeler yapılmış. Bir diğer gelişme, Azerbaycan ve Avrupa Birliği arasında on yedinci İşbirliği Konseyi dün Brüksel'de gerçekleşti. Görüşmede Azerbaycan Devleti adına Azerbaycan Dışişleri Bakanı Başkanlığından oluşan bir heyet bu görüşmeye katıldı. Yine dün Azerbaycan ve Pakistan Dışişleri Bakanlıkları arasında siyasi görüşmeler gerçekleşti. İkili ve çok taraflı işbirliğinin geniş kapsamlı konuların ele alındığı çok verimli bir toplantı gerçekleştiği bildirilmiş. Burada Pakistan Dışişleri Bakanı ve ekibine teşekkürler şeklinde bir paylaşım yapılmış. Burada Pakistan tarafından yapılan paylaşımda Azerbaycan ile ilişkilerimizi güçlendirmeye karar verdik şeklinde bir paylaşım yapılmış. Bir diğer gelişme, bilindiği gibi dün çok önemli gelişmeler oldu. Burada Ukrayna basınına göre hava kuvvetlerimizde bulunan generalimiz daha önce Bakü'de de görüntülenmiş. Bakü'de görüntülendikten sonra şimdi de Ukrayna'da. Burada generalimizin İ A operasyon merkezi oluşturma olasılığının yüksek olduğu belirtilmiş. Yani Ukrayna'ya yardım edeceği belirtilmiş. Bilindiği gibi Azerbaycan Karabağ olaylarında operasyon merkezleri tamamen Türkiye tarafından kurulmuştu. Bir diğer haberimiz, Azerbaycan topraklarında olan Ermenilerin Surnik dediği köy Ve bu köyün reisi Hagop Arsakyan'dan bir açıklama geldi. Rus tarafıyla görüştüklerini ve hem köyün hem de yolun Ermeni kontrolü altında kalacağı konusunda Rusya ile anlaşmaya vardıklarını söyledi. Buna ilişkin haberi de görmektesiniz. Şurnik köyünün başkanı Hagop Arsakyan geçen günlerde yaptığı açıklamada tüm Ermeni halkını Azerbaycan'a karşı bu köye davet etmişti. Bu köy neden önemli derseniz bin dokuz yüz seksen sekizde ve bin dokuz yüz doksan ikide Ermenistan ordusunun Azerbaycan'a girişinde önemli bir rol üstlenmiştir. Stratejik öneme sahip bölgenin Ermenistan kontrolünde kaldığı şimdilik sadece Ermeni kaynaklar tarafından iddia edilmektedir. Bunu da belirtelim. Polonya basınından bir haber aktaralım. Ermenistan dışında kaybeden İran olduğu Rusya'nın rolünün güçlenmesinden ve Ankara'nın Bakü ile birleşmesinden korkuyorlardı. Daha önce Ermenistan'ı destekleyen İran, Türk etkilerini dengelemeye çalıştı ancak korktuğu şey başına geldi şeklinde bir haber paylaşılmış. Dışişleri Bakanlığı Sözcümüz Hami Aksoy, Yukarı Karabağ konusunda Belçika Temsilciler Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen bin beş yüz doksan yedi sayılı karar ne tarihi ne hukuki ne de sahadaki gerçeklerle bağdaşmamaktadır. Türkiye bunları reddediyor şeklinde bir açıklama yaptı. Bir diğer gelişme, Pakistan Dışişleri Bakanı Kureyşi, Hindistan'ın nokta operasyonlar planladığını öğrendim şeklinde bir açıklama yaptı. Afrika'nın incisi Libya'dan gelişmeleri aktaralım. Libya'da resmi ordunun en önemli operasyon odası Sirte Cufra Op Odası'nın yaptığı paylaşımda Türkiye, Müslüman Kardeşler ve Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek verilirken Mısır ve Sudan'ın eleştirildiği belirtilmiş. Bilindiği gibi Sudan çok sayıda adamını Hafter'e yolluyor. Ayrıca paylaşımda Facebook'un ve Instagram'ın Rusya ve Fransa kaynaklı Libya'da dahil olmak üzere bir dizi ülkeyi hedefleyen yüzlerce hesabı kapattığı belirtilmiş. Gemicilik haberi aktaralım. Cemre Tersanesi çevre dostu iki canlı balık taşıma gemisi inşa etmek için Norveçli bir şirket ile sözleşme imzaladı. yüz on metre uzunluğunda ve altmış dokuz nokta dokuz metre genişliğinde olması planlanan geminin dünyanın en büyük balıkçı gemisi olacağını belirtelim. Norveç'e ihraç edilecek. Zaten Cemre Tersanesi ile Norveç arasında çok sayıda işbirliği var. Yine E beş bin yerli elektrikli ana hat lokomotifimizin C R motoru yerli imkanlar ile geliştirildi. Başarıyla test edildi. Milletimize hayırlı olsun şeklinde Türkiye Raylı Sistem Araçları Sanayi Anonim Şirketi tarafından bir paylaşım yapılmış. Buna ilişkin fotoğrafı da görmektesiniz. Bir diğer fotoğraf Yavuz ve Barbaros yan yana. Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait Yavuz sınıfı F iki yüz kırk bir T C G Turgut Reis ve Barbaros sınıfı F iki yüz kırk yedi T C G Kemal Reis İzmit'te Tüpraş rafinerisi önünden geçiş yaparken görüntülendi. T C G Turgut Reis'in pistinde A B iki yüz on iki deniz helikopteri görülüyor. Fotoğrafları görmektesiniz.
Senegal'den bir haber aktaralım. Senegal'de İslami alanda çalışmaları bulunan Jamra isimli sivil toplum kuruluşu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yılın kişisi seçtiğini açıkladı. S T K'dan yapılan yazılı açıklamada Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Peygamber Efendimiz'e yönelik sözleri nedeniyle buna karşı çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yılın kişisi seçildiği duyuruldu. Bir diğer haberimiz Almanya'dan. Almanya'daki fotoğrafları görmektesiniz. Fatih Camii'nden Almanya'da cami duvarına sprey boyayla haç çizildi ve karalama yapıldı şeklinde fotoğraflar paylaşılmış. Burada Fatih Camisi Dernek Başkanı Ali Özdemir gece camilerinin duvarında sekiz noktaya sprey boyayla haç çizildiğini, tabela ile duvarların boyandığını kendisi söyledi. Yemen'den bir haber aktaralım. Yemen Başbakanı Muin Abdülmelik Başkanlığında yirmi dört bakandan oluşan ve Güney Geçiş Konseyi ile mevcut hükümetin eşit sayıda bakanlığa sahip olduğu yeni hükümetin kurulduğu açıklandı. Yemen hükümetine bağlı Saba Ajansı'nın haberinde Cumhurbaşkanlığından yayınlanan kararla Yemen Başbakanı Muin Abdülmelik Başkanlığında yeni bir heyet kuruldu. Kararda ayrıca yeni hükümetin Güney Geçiş Konseyi ve meşru hükümet arasında beş Kasım iki bin on dokuzda imzalanan Riyad Antlaşması çerçevesinde kurulduğu ifade edildi. Bilindiği gibi Yemen'de bir de Husiler bulunmakta. Yemen'i karıştıran ülkeler kısaca Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve İran. Bunu da belirtelim. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Bir sonraki haberde karşınızda olmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.